Her sene son 50 yılın ya da son 70 yılın en sıcağını yaşıyoruz derler. Bence bu sene son 100 yılın en sıcağı yaşanıyor Diyarbakır'da. Biz de sokağa çıktık ve Diyarbakırlılara hem sıcağı sorduk hem de sıcakla nasıl mücadele edileceğini sorduk.
El Suudî Erebistanê jî mame, bawer bikî li Suudî jî me ev germ nediye. Temamê wî û memleketê me hinek quraxliq e, hinek sontaj lê xistine, av di erdê de nemayî. Û baran jî kêm tê, ji bela wî haweyê quraxliq bûye, loma ev germ çêbûye. Siya bedenê, siya daran û siya zinara û ya jî xwe bavê çem. Başka tişt.
Ben Mardin Midyat'tan buraya geldim.
Hoş geldiniz.
Mardin'den sıcaktan kendimi Diyarbakır'a attım fakat Diyarbakır daha sıcakmış.
Sıcaktır diye buraya geldiniz.
Evet.
Peki Mardin'de ne yapıyorsunuz sıcaklarda?
Sıcaklarda beyaz suya gidiyoruz genelde.
Avaspi.
Avaspi'ye gidiyoruz aynen.
Evet, güzel.
Orada serinlemeye çalışıyoruz.
Evet. Peki burada genel olarak sıcaklardan etkilenmemek için insanlar hani şey yapıyorlar, işte evlerine klima falan takıyorlar. O da biraz sağlık sorunlarını şey yapıyor. Doğal yollardan insanlar nasıl serinlemeli?
Valla doğal yollardan benim bildiğim buzları kazanların içine koyacaksın.
He.
Vantilatörü vereceksin. Doğal yol budur yani.
En doğalı bu.
En doğalı bu.
Tamam,
Vantilatörle buz.
Vallahi yaz olduğu için insanlar tatile gitti. Parası olan ha. Parası olmayan da Diyarbakır'ın sıcağında boğuşuyor.
Konumuz o. Bu sıcaklıkta nasıl mücadele? Gerçi senin yerin güzel ama.
Yok, benim yerim güzel değil. Benim üzerimdeki bu metaller ısı veriyor.
Öyle mi?
Isı verince kafa ağrısı yapıyor. Yani mesafe kısa olduğu için kafa ağrısı yapıyor. Yani hiç uygun ve şartlara uygun hiçbir şey değildir.
Ben eskiden buradan geçerken diyordum valla ciyevan hoşe o germe heynike.
Na hiç ne hoşe.
Allah Allah.
Hasına hasın bine hasına sere merud kel.
Evet.
Adın ne?
Berfin.
Berfin, sen nereden geliyorsun?
Ben.
He.
Bağlar.
Sizin evde Bağlar'da.
He.
Aa, otobüse atlıyorsunuz geliyorsunuz.
He.
Senin evin nerede?
500 evlerde.
Sen de 500 evlerden buraya geliyorsun. Harika. Peki aileleriniz bir şey demiyor mu?
Hayır, biz ailelerimizle geldik.
Beraber geliyorsunuz. Sizin aileleriniz bir şey demiyor mu?
Hayır.
Gidin diyorlar he.
Evet.
Sen nereden geliyorsun?
Bağlar.
Bağlardan buraya. Peki evi burada olup gelen var mı? Evi bu yakınlarda olan?
Ben hep bağlarda olanlar.
Gel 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 buraya. Adın ne senin?
Hasret.
Hasret. Bağlardan geliyorsunuz Ha, harika.
Evet.
Buraya...
Ama yürüyerek de geliliyor ha abi ablalarımızla.
Doğrudur, doğrudur.
Olmadığı için yani başka alternatif yok. Yani sadece burayı tek biliyoruz. O yüzden buraya geliyoruz. Şehir dışına çıkmak zorunda kalıyoruz serinlemek için. Yani öyle.
Nereden buraya geldiniz eviniz?
Bağcılar'dan.
Bayağı böyle bildiğin yola bindiniz.
Bir günümü alıyor yani.
Alıyor.
Evet, otobüs gel git yani bir günümü alıyor.
Akşam gidince de çocuklar yoruluyor tabii.
Bayağı yoruluyor. Yani yakın bir yer olsaydı, Çocuklarımız yani serinlemek için gidebileceğimiz biri olsaydı, yani daha güzel bir alternatif bir şey olsaydı.
Yani.
Yani sonuçta Diyarbakır büyük bir şehir.
Evet.
4-5 tane merkez ilçesi var. Her ilçede birer böyle bir şey olsa
Yani daha güzel olurdu. Ya mesela bazen Kayapınar tarafına gidiyoruz. Bağlar Kayapınar tarafına kadar da gidiyoruz. Yani o da bayağı bir yolumuzu alıyor.
Var mı orada bir şey? Ne?
Ya aslında yüzme havuzu var ama onlar ücretli.
Öyle mi?
Evet yani Yani belediyeye ait ama bazen hani ücretli de oluyor, bazen hani ücretsiz de oluyor.
Özel mi yoksa belediye mi?
Yani bazen işte öyle havuzlu yerlere gidiyoruz.
Getirdik. Bugün geldik. Bayağı bir zaman gelmemiştik. Serinlemek için buraya geldik.
Nereden geldiniz?
Bağlar Kuruçeşme'den geldik.
Bayağı uzak yani.
Evet vallahi. Bugün serinlemek için, çocukların hevesini almak için buraya geldik.
Girdi mi bebiş? Girdi mi?
Evet, serinledi.
Girdi mi?
Suyu seviyor.
Neymiş adı?
Bünyamin.
Neymiş? En sevdiğim çocuk Bünyamin.
Bünyamin.
Bir de elini öpeceğim. Bünyamin suya girmiş. Ne?
Girdin sen.
Girmiş. Allah bağışlasın.
Girdi, çok seviyor, çok sağ ol.
Ez cümle şudur. Şunca çocuğun mutluluğuna kim sebep olacaksa herkese şimdiden teşekkür ederiz.
Yani Allah razı olsun.